Boksta köşe adamı ne iş yapar bilir misin?
Bilirim tabii. Zafer'in yaptığı iş işte. Ama yani inan hiç umurumda değil.
Köşe adamı ringde boksörü ayakta tutan kişidir. Yaralandığında ilk o müdahale eder. Ağır bir darbe aldığında, gardın düştüğünde ya da gücün pilin bittiğinde haydi şampiyon diye köşende bağırmaya devam eder. Her şeye rağmen sana inanır, her şeye rağmen sana güvenir. Eğer yenilirsen salon boşalır, kimse kalmaz yanında. Bir tek köşe adamı kalır. Kendine olan inancını yitirdiğinde bile hala sana güvenmeye, hala sana inanmaya devam eden biri varsa köşende, eninde sonunda şampiyon olursun. Zafer boksör olmayı çok istedi. Ama olamadı. Ringde ayakta kalamadı. Başka bir sürü işler denedi. Sen benden çok daha iyi biliyorsun. Ama eninde sonunda ringin köşesine geri döndü. Bak Selvi, inan bana. Zafer benim gördüğüm hem ringdeki hem de bu hayatın içindeki en iyi köşe adamı.
Ya ben ona bokstan uzaklaş demedim ki hiç. Herhangi bir şeyden uzaklaşmasını da hiç istemedim ki. Sadece tek bir gece istedim ya. Tek bir gece.
Biliyorum, haklısın da. Ama Zafer'i de iyi tanıyorum. O gece senin ve ailenin karşısına başarmış biri olarak çıkmak istedi. İşi gücü olmayan bir adam olarak değil, bir şampiyonun köşesindeki mühim bir adam olarak çıkmak istedi.
Ya o benim için zaten mühim. Bir şey başarmasına gerek yok ki.
Eminim senin için öyledir. Peki ya ailen? Çevrendekiler için de öyle mi? Selvi, Zafer senin gurur duyacağın biri olmak istiyor. Bunu da ancak o köşede durarak yapabilir.